Bahçeyi mi belledi?
Öyle değil paşacığım.
Ya nasıl olur?
Lafın ucunu kaçırdı.
Vapuru kim kaçırdı?
Şaban Bey!
Ne?
Bir dakika, bana niye sormuyorsunuz? Beni niye aramıyorsunuz? Hadi arasanıza beni.
Arayamam. Senin mıntıkana Ramazan bakıyor.
Aa.
Seni arayayım mı? <laughs> Ulan ne dar kapı ya!
Sen, Binnaz Hanım, o akşam elmas kaybolduğunda tam nerede duruyordun? Söyle bakayım!
Evet, nerede duruyordun?
Efendim hepimiz masanın başındaydık.
Çok iyi.
Hepinizi değil, seni sordum. Sen neredeydin?
E, tam şurada duruyordum.
Ya, demek elması yakından gördün ha?
Tabii.
Tabii. Peki, nasıl duruyordu?
Masanın ortasında şurada duruyordu.
Anlaşıldı. Em, sen, Selma!
E- Efendim?
Selma!
Buyurun.
Ay Selma!
Buyurun efendim.
Ay buyuracağım da şey, dinleyesinler senin be! Sana soru soracağım ama sorsam mı acaba?
Sorun tabii.
Eh, ya, eh, eh, ay.
Ah, çek!
Ah mı çekeyim? Olur.
Alay mı ediyorsun ulan it?
Aa! Kı baba, baksana şuna. Ya. <laughs>
Selma!
Emredin efendim.
Ay emredeceğim. Selma!
Evet efendim.
E, ben sana ne soracaktım?
Bilmiyorum efendim, bir şey soracaktınız.
Evet, bir şey soracaktım. Selma!
Evet efendim.
Ay Selma, şimdi bak, sorayım mı Selma?
Evet. Sorun efendim.
Ya onu demek kolay geldi, sen sor Selma.
Havuza düştü!
Ramazan Bey, size gizli bir şey söylemek istiyorum.
Ne? Dinliyorum.
Ben dedikoduyu sevmem ama en fazla Binnaz ablamdan şüpheleniyorum.
Ya, buldum! Hırsız Binnaz'mış!
Aa, o ne demek o?
Bana bak, o ne demek?
Ne bu söyledi?
Seni utanmaz seni!
Aa, vallahi ben söylemedim.
Ben seni bilmez miyim dedikoducu musibet!
Ah! Ah!
Yapma Selma, ayıp oluyor, ayıp!
Ah! Artık sen çok oldun alçak! Ay!
Ah, bana ha?
Kesin gürültüyü, oturun yerinize!
Evet, herkes yerine otursun. Niye gürültü ediyorsunuz?
Bu herifler katil ederler adamı.
Dur! Kıpırdama! Şaban, gel buraya!
Geldim buraya.
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy!
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy!
Ayıp olur canım. <laughs> Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Koy, koy!
<laughs>
Oğlum, elmanın kıçına S koy!
Aa, elmas!
Ha!
<laughs> Yakaladı kırkızı.
Teslim olun siz!
Hayvan herifler! Siz elmas değil bir alt bulamazsınız!
Dokunma çocuklara, onlara güvenim sonsuzdur.
O gece burada olan herkesin sorgusu bitti mi?
Hayır, Servinaz'ın kocası yok.
Ne?
Ya.
Ya!